Videoda herkese selamlar. Bugün sizlerle bu tarihi çok eskiye dayanan bir fotoğraf makinesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu fotoğraf makinesi ta 1955'lerde yapılmış arkadaşlar. 1955'lerde yapılmış. Böyle bir kılıfı var arkadaşlar fotoğraf makinesinin. Burada açma kapama yeri var. Burada da bir tane delik var arkadaşlar. Buradan içeriği görebiliyorsunuz. Ondan sonra başka da bir şey yok. Hemen fotoğraf makinemizi kılıfından çıkartalım arkadaşlar. Şöyle açılıyor kılıfı. Şuradan çıkartalım. Fotoğraf makinesi böyle arkadaşlar. Çok eski bir fotoğraf makinesi. Markası Lubitel 2 arkadaşlar. Şurada da yazıyor Lubitel 2. Böyle ön tarafta iki tane kamerası var arkadaşlar. Arka tarafta da böyle bir yeri var. Burada bir yer var. Buradan içeriği görebiliyorsunuz. Ondan sonra üst tarafında arkadaşlar kamerası var arkadaşlar. Buradan burası açılıyor. Hemen açalım burayı. Hemen açalım arkadaşlar burayı. Şöyle şuradan hop böyle açılıyor arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Böyle hop böyle açılıyor arkadaşlar. Kamerası böyle. Şunu kapatayım. Kamerası böyle arkadaşlar. Böyle görüntü kalitesi çok iyi gerçekten arkadaşlar. Kameradan pek iyi gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Burada bir tane yakınlaştırması var arkadaşlar. Böyle mercek gibi bir şey var. Böyle bayağı bir yakınlaştırıyor arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir yakınlaştırıyor. Kameradan pek gözükmüyor. Hani bayağı güzel bir şey arkadaşlar. Bayağı yakınlaştırıyor. Hemen bunu yerine koyalım arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir yeri var. Şurada bir yeri var arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım biz. Böyle kapanıyor. Kat kat. Ondan sonra arkadaşlar burada şurayı açalım hemen.
Burada böyle bir yeri var arkadaşlar. Bu fotoğraf makinesi arkadaşlar. Bunun kartları oluyor. O kartlarla çekim yapıyor arkadaşlar ya da fotoğraf çekiyor. Kartları buraya koyuyorsunuz. Bas bas bas. Çıkartıyor kartları buradan. Burası böyle arkadaşlar. Şu yan tarafı da böyle. Burayı kapatalım. Şöyle kapanıyor. Hop hop. Tamam, burası kapandı arkadaşlar. Hemen biz kamerasına gelelim arkadaşlar. Kamerası böyle. Burada fotoğraf çekecek bir yer var. Burayı geriye getiriyorsunuz. Böyle yapınca arkadaşlar fotoğraf çekiyor. Şuradan pek belli oluyor mu? Şurada kapak var arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kapak açılıp kapanıyor. Böyle yapınca açılıp kapanıyor arkadaşlar. Bu muhtemelen fotoğraf çekiyor. Böyle olunca. Böyle fotoğraf çekiyor. Burası da arkadaşlar video çekiyor. Bunu böyle geri getiriyorsunuz. Böyle kendinden ileri giderek video çekiyor arkadaşlar burası. Böyle geri çekiyorsunuz. Şurası oynuyor gördüğünüz gibi, video çekiyor. Eğer içinde kart varsa arkadaşlar video çekiyor. Burada arkadaşlar sayılar var. Muhtemelen bunlar lensleridir arkadaşlar. Ben de pek bilmiyorum. Muhtemelen lensleri arkadaşlar. Şu gördüğünüz ibre şuraya derince bu ibre oynuyor arkadaşlar. Buradan ayarını yapabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bir de şu yukarının ayarı var. Şu. Bunu da şuradan yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orası oynuyor. Şurada sayılar var arkadaşlar. Ondan sonra burada iki tane dişli var arkadaşlar. Biri küçük, biri büyük. Bu dişliyi çevirebiliyorsunuz. Bu dişliyi çevirince de arkadaşlar şurada sayılar var. Gördüğünüz gibi sayıları ibre sayıların üstüne geliyor çevirdikçe. Evet arkadaşlar, bu sayılar muhtemelen uzaklığı ve yakınlaştırıyordur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 1.4 m yazıyor. Metre yani. Burada 2 var. Başka 2.8 var. 4 var. 5 böyle ilerliyor arkadaşlar. En sonunda 11 var.
Ondan sonra arkadaşlar da böyle bir yer var. Başka burada arkadaşlar iki tane boynunuza asabileceğiniz bir tutacak var, ip var. Bunu boynunuza asıp buradan çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Kameranın çekimi böyle arkadaşlar. Böyle çekiyor bu makine. Kameradan pek iyi gözükmüyor arkadaşlar ama gene de güzel çekiyor arkadaşlar. Şöyle çekim yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.